70'li yıllarda bir adam bir kitap okuyor ve kitap çok hoşuna gidiyor. Kitabın yazarına bir mektup göndermek istiyor. Kitabın yazarı da bir kadın. Daha sonra kadın da ona bir mektup gönderiyor. Aralarında bir konuşma başlıyor. Sonra birbirlerine karşı bir ilgi duyuyorlar. Bir gün buluşmak istiyorlar böyle bir parkta. Kadın yakasına kırmızı gül takacak. Adam parka gidiyor böyle bayağı heyecanlı. Uzakta bir bankta sarışın, uzun boylu, böyle mavi gözlü bir kadın görüyor. Çok güzel böyle bayağı. Adam o sanıyor, ona doğru yürüyor. Sonra arkadan bir ses. Arkasını bir dönüyor, tekerlekli sandalyede bir kadın. Kısa boylu, şişman, yakasında kırmızı gül. Adam şaşırıyor. İki kadın arasında kalıyor böyle. Sonra sevdiğine, yani tekerlekli sandalyedeki kadına gidiyor. Umarım sizi çok bekletmedim Elif Hanım diyor. Daha sonra kadın, ben Elif değilim. Şu bankta oturan sarışın kadın. Bu gülü takmamı istedi.